Ha buradaymış bu davulcu, gel. Bırak lan. Lan gel.
Top da geldiğine göre topluca koşma şakası yapabiliriz. Hatır gönül dinlemem. Haksızlığa gelemem. Halkalı çocuğuyum. Kurşun yerim, laf yemem. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Muhsin Atam.
Ben Hüseyin Can Atam.
Bugün en çok beklediğiniz videoyla karşınızdayız. Topluca koşma şakası 10'u çekeceğiz.
Nasıl bir topluca koşma olacak? Ramazan davulcularının üzerine koşacağız.
Yine riskli bir video olacak. Umarım yine dayak yemeyiz. Biliyorsunuz en son Topluca Koşma 9 Adana'da dayak yemiştik. Bu videoya like patlaması bekliyorum. Uzun süre sonra geldiği için bir 50.000 like sizden bekliyorum.
50.000 like.
Like tuşunu kıralım. Hastalığımı bilmeyenler varsa bir önceki videoda anlatmıştım. Bir yıldır yürüyemiyordum. Bu yüzden çift değnek kullanıyordum. Şimdi tek değneğe düştüm. İnşallah bunu da bırakacağım. O zaman videoya başlayalım mı?
Başlayalım.
Sopayı ver o zaman. O zaman başlıyorum.
Hayırdır kardeş?
Ne yapıyorsun burada, niye çalıyorsun sen?
Davulcuyum kardeş, Ramazan davulcusu. Sen niye çalıyorsun?
Burası benim mekanım, burada çalamazsın.
Nasıl çalamam bay? Boş konuşma ya.
Nasıl boş konuşma?
Ramazan davulcusu benim buranın ya.
Sen kimden izin aldın burada çalmak için? Kimden izin aldın?
Sana ne? Kimden izin alacağım ben?
Niye çalıyorsun burada bu saatte sen?
Çalarım, buranın Ramazan davulcusu benim.
Düğün mü var? Niye çalıyorsun?
Sahur var kardeşim, hayırdır ya? Çalıyorum ya.
Sen nerelisin ya?
Adanalıyım.
Aa, Adanalılar burada çalamaz.
Hayırdır, neden çalamıyormuş?
Adanalılar burada ne? Hadi köyüne.
Ya taşak mı geçiyorsun ya?
Hadi yallah köyüne.
Sen nerelisin?
Adanalıyım.
Ya bırak işine git kardeşim ya.
Adanalılar çalamaz.
Bak davulu kafana yiyeceksin ha.
Tamam, sadece ben çalabilirim, bana özel.
Bırak şunu ya.
Tamam dur ya, dur bak, görmüyor musun benim ayağım sakat, sen bana niye üzerime?
Ya gider misin şurada kardeş?
Tamam dur bir dakika konuşacağız seninle.
Taşak mı geçiyorsun ya?
Bir şey konuşacağız seninle, sakin ol.
Evet.
Bir şey konuşacağız seninle. Adamsan geç şuraya, benden konuş.
Geçmiyorum.
Adamsan geç.
Kardeşim taşak mı geçiyorsun?
Dur dur.
Çıkar mısın şuradan ya?
Bekle lan sen. Sen dur.
Ara lan, kim arıyor? Kralını ara oğlum.
Arayayım mı?
Ara, kim ararsan ara.
Bekle dur. Sana az cesaret var mı?
Tamam bekliyorum hadi.
Var mı az cesaret?
Evet.
Ne kadar cesaret var?
Ne kadar istiyorsan.
Adamsan geç buraya.
Tamam lan bekliyorum hadi.
Tamam.
Git kralını çağır lan.
Madamsan buraya geç.
He tamam buradayım.
Madam mısın?
Evet. Oğlum taş mı geçiyorsun la?
Adam.
Davulu kafana yiyeceksin bak ha.
Tamam. Bak asıl böyle çalınır davul. Nasıl çalınır dinle bak. Sen davul.
Ya kardeşim bırak ya.
Tamam dur sen. Tamam davulu.
Taşak mı geçiyorsun ya?
Ya davulu göstereyim önce budur. Adam sandık fıs çıktı. Zıttırı fıttık.
Abi git şuradan ya.
Fıttırı vızdık.
Bak davulu kafana yiyeceksin ha.
Hadi yiyorsa kafama çak davulu.
Bak git şuradan la. Oğlum hayırdır la?
Ben şimdi senin ağababaların gelsin ya.
Bir kralını çağır la.
Senin ağababaların gelsin. Bak korkup kaçıyorsun gidiyorsun.
Sen çağır kralını. Sen çağır kralını hadi.
Korkup kaçıyorsun gidiyorsun.
Hadi yerse çağır.
Korkup kaçıp gidiyorsun.
Yerse çağır hadi.
Adam sandık fos çıktı. Zıttırı fıttı.
Şuradan git bak.
Lan ne oluyor?
Yiyeceksin kafana davulu ha.
Bekle lan sen bekle. Ha.
Ara lan kralını ara.
Aramama gerek yok.
Ara lan.
Beyler!
Ara.
Beyler gelin.
Hayırdır abi, böyle şey gerek var mıydı ya?
Ne gerek var mıydı ya?
Gerek var mıydı abi ya?
Beyler bu. Yakalayın. Gel lan. Beyler gelin. Bu çocuk o çocuk değil mi lan? Lan oruçluyken yemek fotoğraf paylaşan çocuk bu. Yakalayın. Lan gel. Nasıl yapsak ya? Ya abicim pardon bakar mısın ya? Ya ben Ramazan davulcusuyum da. Benim ayakkabı sahura çıkacağım şimdi, davul çalacağım. Ayakkabılar yırtıldı. 2 dakika şu eve gidip ayakkabımı değiştireyim. Sen 2 saniye tutsan.
Ya ben fırına yetişeceğim ama.
2 dakika abi vallahi yemin ederim hemen şunu.
Ya acelem var, fırına yetişmek istiyorum ama.
Tamam bak şimdi ben ayakkabıları anında değiştirip geleceğim. Söz. Söz abi. Şimdi hemen 2 dakikada geliyorum abi. 2 dakikaya gelmesen bırakırsın.
Hadi çabuk ol ama fırına yetişmem lazım benim.
He. Tamam tamam.
Selamünaleyküm. Dün bu davulu çalıp bize küfür eden sen misin?
Aleykümselam kardeş. Yok kardeş, ben değilim ya.
He? Ve böyle davul hayırdır, sen davul almışsın bugüne gelmişsin bugün.
Yok kardeş benim.
Gel gel gel.
Yok kardeş benim. Davul benim değil kardeş ya.
Nasıl senin değil?
Benim değil kardeş ya.
Elinde tokmak, üstünde davul.
Ya tamam. Tamam arkadaş bıraktı 2 saniye ayakkabımı değiştirdim dedi. Binaya çıkmak istedi. Benim değil davul ya.
He biz de inanak buna.
Ben. Yok kardeş ya, ben değilim.
He biz de buna inandık. He biz de safız.
Yok kardeş ben. Yok kardeş ben değilim ya.
Hele bir çal bakalım, davul çalabiliyor musun?
Çal bir. Hadi çal bir.
Çal.
Çal bir davul. Aa bu işte. Böyle çalıyordun sen dün davul.
Yok kardeş vallahi ben değilim ya. Davulun sahibi ben değilim ki.
Kim davulun sahibi?
Davulun sahibi arkadaş ya.
Arkadaş kim?
Hangisi oğlum?
Ayakkabımı değişmeye çıkacağım dedi binaya dedi. 2 dakika dedi. 2 saniye, evet 2 saniyede bekle dedi, ben fırına yetişeceğim kardeşim.
Allah Allah. E sen elinde davulu tutuşun falan tam davulcu gibi duruyorsun abi.
Yok kardeşim ya, ben amına koyayım.
Hele bir daha çal, bir daha, bir daha çal, bir daha çal. Ya davulcu bu.
Aa bu ya bu.
Sensin o davulcu işte.
Yok kardeş ya, ben değilim ya. Ben değilim kardeş, adam 2 dakika ayakkabımı değişmeye çıkacağım dedi. Ondan sonra ben dedim.
Ben bilmem.
Aha abi bu abi ya.
Ne abi?
Hangisi ya?
Kim?
Aha bu abim abi davulu veren.
Bu adam mı davul çaldı?
Evet bu verdi abi.
Bu adam nasıl davul çalsın?
Ben Suriye abi ben. Bilmiyorum.
Abi bu verdi ya. Vallahi bu verdi abi ya.
Ben Suriye.
Adam Suriyeli, Suriyeli.
Suriye ben.
Ya kardeşim sen bana vermedin mi 2 dakika binaya çık Allah rızası için 2 saniye ayakkabımı değişeceğim demedin mi kardeş?
Abi sen Türk, ben Türk anlamıyor. Ben Suri.
Kardeş ya Suriye'sin sen davulu vermedin ben
Adam Suriyeli ya.
Ben Sura, ben gidiyor.
fırına yetişiyorum dedin kardeş.
Ben sakat, ben ameliyat gidiyor. Ben gidiyor. Ben Suri.
Kardeş sen vermedin mi davulu bana? 2 dakika sen de çal demedin mi?
Ha, abi sen Türk.
Türk ben.
Ben Suri.
Kardeş sen tamam da sür bana, ben fırına yetişiyorum dedi. Kardeşim ben sana davul 2 saniye dedi dur ayakkabımı değiştireceğim binada demedim mi kardeşim?
Abi ben Suri, bana Türk diyor. Yallah Suri. Ben gidiyor Suri.
Yok kardeş bu davulcu ya.
Siz bana dalga mısınız?
Abi ben Suri.
Yok. Yok kardeşim bu geçiyor ya.
Teşkilat mısınız lan? He?
Vallahi bu geçiyor kardeşim ya.
Ben Suri, ben anlamıyorum.
Sen yok bekle, biz sana göstereceğiz şimdi. Beyler!
Beyler.
Gelin gelin, buldum davulcuyu buldum he.
Gelin bulduk gel.
Ha buradaymış bu davulcu, gel. Bırak lan. Lan gel.
Sonra oley, oley, oley. Gördüğüm anda yürüyeceğiz, tamam mı? Oley, oley, oley. Yok yok pardon pardon yok. Pide kuyruğu değil abi, geçebilirsin. Kuyruk değil, kuyruk değil. Tamam müşteri kaçırdı. Yok sıcakta beklemiyoruz.
Selamünaleyküm. Ezana ne kadar var? Oruçluyum da.
Kral ezana bir saat var.
Sağ ol.
Yaklaşık bir saat.
Bunu buraya kim koydu ya?
Hocam ezana bir saat var.
Ezana ne kadar var oruçluyum da.
Bir saat var.
Selamünaleyküm. Ezana ne kadar var oruçluyum?
Her geçen bize soruyor da yani. Telefon yok mu?
Selamünaleyküm. Ezana ne kadar var?
Hayda mı görüyoruz kardeşim? Taşak mı geçiyorsunuz bize?
Ezana kaç dakika var?
Bir saat var kral.
Ezana kaç dakika var?
Taşak mı geçiyorsunuz?
Ezana kaç dakika var?
Siktir git lan.
Ezana ne kadar var? Oruçluyuz da.
Oruçluyuz da.
Dalga mı geçiyorsunuz birader? Şaka mı?
Yok.
Yo.
Ben gidiyorum. Fıtı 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 fıtı. Kardeş ne yapıyorsun?
Davul çalıyorum abi.
Ne yapıyorsun?
Davul çalıyorum.
Hayırdır, düğün mü var?
Anlamadım.
Düğün mü var? Ne çalıyorsun bu saatte?
Öyle çalıyorum abi.
Öyle çalıyorum ne? Düğün mü var? Bu saatte çalınır mı ya? Saat kaç? Neye çalıyor?
Düğün var, ona çalıyorum.
Ne düğünü? Kimin düğünü? Dalga mı geçiyorsun benimle?
Yo hayırdır.
Burada çalamazsın böyle bak. Düğün mü var bu saatte çalınır mı ya? Biz burada uyuyoruz.
Abi işim var gücüm var. Eleme beni gideyim ya.
Sen düğüne çalıyorsun, bırak ya.
Yok abi ya.
Düğün nerede düğün? Sen bana artistlik mi yapıyorsun?
Yok.
Ben de katılayım mı düğüne?
Yok abi sen katılamazsın.
Ben de katılayım hadi, ben de beraber çalalım.
Yok yok. Ya git işine, benimle uğraşma ya akşam akşam ya.
Ben hep düğünlerde çalmak istiyordum abi. Düğün değil mi şimdi?
Yok abi sen çekil git, benim elliyorsun ya.
Kimin düğünü abi? Kim evleniyor?
Kimsenin düğünü değil, ben sahur çalıyorum, ben şu an Ramazan çalıyorum.
Ben sana 100 lira vermemiş miydim abi bahşiş?
Yok vermedin, ne 100 lirası ya git.
200 lira mı vermiştim?
Yok ben hiçbir şey vermedin, eleme beni git ya.
Abi ben düğün ben de çalayım ya.
Yok hacı abi dur ya sen.
Abi ben de çalayım abi.
Yok abi dur, hayırdır sen.
Abi düğün değil mi ya?
Hayırdır sen ne yapıyorsun kardeşim ya? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Kambersiz düğün olur mu?
Olmaz da abi sen niye böyle yapıyorsun? Ben Ramazan çalıyorum, ben sürü çalıyorum burada.
Abi ben seni götürmeye ben de çalayım abi.
Hayırdır akşam akşam. Yok abi ya dur ya.
Bir kere çalayım abi.
Abi dokunma bana ya.
Abi ben teşkilatımı çağırırsam görürsün ha.
Ya çağırırsan çağır kardeşim. Kimi çağırırsan çağır. Ben burada davul çalıyorum.
Abi benim fena teşkilat.
Çağır kardeşim.
Bak ben teşkilatı çağırırım, gelip bir de biz burada düğün yaparız ha.
Çağır gelsin.
Düğün.
Hayırdır ben teşkilatından mı korkacağım? Bir daha davuluma dokunma, davulu kafanda kırarım bak ha. Çağır, ben buradayım. Çağır gelsin ya.
İyi sen bilirsin. Beyler! Beyler gelin bir. Ne teşkilat geliyor. E geliyor teşkilat. Çağır diyordun.
Tamam da ben çağır dedim de bu kadar da kalabalık olmanın bir anlamı yok ki.
He? He? Gelin gelin beyler gelin. Beyler arkadaş bu. Düğün yapan arkadaş bu işte. Buna bir cevabını verelim. Hadi. Haydi! Madem düğün var, kambersiz düğün olur mu? <laughs> Kamera şakası yaptık.
Abi ne yaptınız siz?
<laughs> Kamera burada bak, bir de kamera.
<laughs> He.
Birini de oraya sakladık.
Vallahi korkuttunuz beni.
<laughs> Korktun mu?
Vallahi çok korktum ya.
<laughs> Hakkını helal et.
<laughs> Helal olsun.
Hop kardeşim nereye gidiyorsun?
Gidiyorum öyle.
Gidemezsin.
Niye?
Videoya like attın mı?
Yo. Atmadım da hemen şimdi atarım yani.
Abone oldun mu aşağıdan?
Onu da hemen olurum.
Yorum attın mı?
Onu da hemen atıyorum.
Yorum at çünkü herkesin yorumunu tek tek okuyacağım.
Atıyorum.
Peki bu şakayı ben size yapsam ne yapardınız? Topça koşma şakasını size yapsam ne yapardınız?
Ne yapardın?
Onu da yoruma yazın. Hepinizin yorumunu tek tek okuyacağım.
Bence bizim tayfa kaçmazdı.
Ağaç adam şakasını izlemediyseniz de bir önceki videoyu. O videoyu da izleyin. Orada da hastalığımdan bahsediyordum. İnşallah bu değneği de bırakacağım. Bomba videolarla devam edeceğim. Sizi seviyorum. Hop kardeşim nereye?
Gidiyorum öyle.
Gidemezsin. Video... <laughs> Aynı anda söyledim. Hop kardeşim nereye gidiyorum öyle ne?